Sokak sağlıklaştırması yapmıyoruz, bina restorasyonu yapıyoruz.
Edirne Valiliği tarafından aylar önce Saraçlar Caddesi'nde başlatılan restorasyon çalışmaları Balık Pazarı Caddesi'nde devam ediyor. Restorasyon çalışmalarını yerinde inceleyen Edirne Valisi Yunus Sezer yetkililerden bilgiler aldı. Vali Sezer esnafları da ziyaret ederek restorasyon projesi hakkında fikir alışverişinde bulundu.
Sokak sağlıklaştırması yapmıyoruz, bina restorasyonu yapıyoruz. Çok önemli bir şey. Yani tabela falan değiştirmiyoruz. Binaların ta bin dokuz yüzlerin başındaki orijinal hali neyse ona göre yeniden yaptırıyoruz. Aslında burası ikonik bir yer. Kale içi. Yani ızgara sistemi dediğimiz bütün sokakların birbirini gördüğü mimariye yapıya sahip ve yaklaşık üç yüze yakın da burada konak var. Şimdi yüze yakınını biz restore ettik. Her yer inşaata dönmüş çünkü. Çok hızlı bir şekilde değişecek. Değişimin şeyini yaptık. Ateşini yaktık. Bir iki sene sonra buraları tanıyamayacaksınız. Zemin düzenlemesini ve peyzajını yapacağız, ışıklandırmasını yapacağız. Asıl o zaman, asıl o zaman çıkacak ortaya. Komşu nasılsın? Kale içi Türkiye'nin en güzel yeriymiş. Burada Çevre Şehircilik Bakanlığımızla çalışıyoruz. Büyük binaların tıraşlanması, konakların yeniden ihyası, burası çok güzel bir yer olacak. Yani şimdi balık pazarı, Saraçlar'dan sonra Çilingir'den Osmaniye, Orhaniye Caddesi böyle kale içini devam ettireceğiz. Çok güzel olacak burası.